Gerektiği yerde. Anam! Kaçamadım. Gece oldu mu? Oldu. Aha, aldı mı parçayı? Get a tissue sample diyor. Ohoho. Tissue sample'ı almam lazım ama. Aldık.
Okay, Doc. Here comes your chunk of zombie guts.
Güzel. Evet. Görevi çok beklenmedik şekilde hızlı tamamladık. Oo. Hemen şu Zeke, Zeke'in şeyini geri götürelim. Hmm. Pek sağlıklı bir safe house değil burası. Aha, geliyor herif. E ben burada lockpicking yapıyorum. Volatile'lar dalga geçiyorum. Aha. Allah'ım. Aha, bir tane daha. Peşimde üç tane volatile var şu anda. Uhu. İşte heyecan, işte adrenalin diyorum. Sayın seyirciler, koşamıyorum çünkü.
Hah. Açık havada değiliz en azından. Aha, volatile içeri giriyor. İçeri giriyor. Vay anasını sayın seyirciler. Ah. Burası ne güzel bir yermiş ya. Güzel loot çıkıyor buradan. Şuradan da bir şeyler çıkacak eminim. Aha. Volatile geldi ama tuzağa düşmedi. Hayvan. Ne çabuk gördün lan. Sanırım elektrik bir şey yapmıyor bu arkadaşa. Ben gidiyorum. Aa! Ay patlamıyormuş o. Patlayan bir şey değilmiş o. Oğlum çok eğlenceli lan gece koşturmak. İmdat! Alın beni içeri.
Oh. Oh. <laughs> Çok komik kaçtım lan. Merhaba. Kapınıza komşu getirdim biraz. Şöyle bakın. Oy. Aa, tam bu arada tavıra değil de buraya gelmem gerekiyormuş. Ne tesadüf.
Ah, Crane, come in, come in.
Aa, Crane hoş geldin. Gel gel.
Did you get the samples I asked for? Excellent, excellent.
Örnekleri aldın mı?
I was just telling Doctor Camden about you.
Mükemmel, mükemmel. Doktor Camden'den senden bahsediyordum. Bizimle çalışabildiğine sevindim.
Interesting stuff what passes for blood in this creature.
Bu yaratıkların kan yerini kullandığı şey çok güzel.
Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager.
Işığa, ışığa duyar, duyarlı.
But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of... Oh my word. This tissue, it's testing positive for the recombined virus.
Aman Allah'ım.
Camden, do you know what this means?
Abi o, o kadar kendine münhasır konuşuyor ki.
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect. This could explain all the different mutations.
Bu amca bir deney yapmış. O deneyin sonucunu bu yaratıkların üstünde görüyormuşuz şu anda.
But I can't. Camden could. He has the equipment, but we have no way to get the research to him.
Bu araştırmayı Camden'a ulaştırmanın hiçbir yolu yok şu anda.
You can talk to him on the radio. Why not share the info that way?
Radyoda konuşabiliyorsun. Neden bilgi öyle vermiyorsun? Çok fazla veri. Yıllarca konuşmamız lazım.
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
What if I delivered this stuff to you, Doctor Camden?
Peki ya ben getirsem bu deneyi size elden?
By hand. The data and the tissue samples both.
Crane, getting from there to here would be insanely dangerous.
Yeah, but it could mean a cure, right?
Delicesine tehlikeli olacaktır. Ama bir e, ilacımız olacak değil mi o zaman?
You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us.
Bunun ne kadar anlam ifade ettiğini bilemezsin sevgili oğlum.
I'll contact you when everything's ready. You must go now.
Her şey hazır olduğunda sana haber vereceğim.
Much to do. Much to do.
Yapacak çok şey var.
Hey, Crane, you there? Omar and I went to blow up that nest.
Wait, you what? Fucking hell, Rahim, that was my job!
Oh, right, because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist.
Ana bunlar yuvayı patlatmaya gitmiş.
We messed up. Messed up bad.
Ama çok kötü batırdık.
All right, what happened? Where are you?
We're on the overpass and it's all going to shit.
Listen, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way.
Omar, behind you! Behind you!
Rahim! Rahim! God damn it.
Saklanacak bir yer bul.
Brecken, Brecken, do you copy?
Yeah, I copy.
Brecken, duyuyor musun beni?
What is it?
Ne oldu?
I'm on my way to get Rahim.
Rahim?
Rahim'i almaya gidiyorum.
He's here in the tower.
Rahim kulede.
No, he's not. He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
Hayır.
It's like, what? Fuck! Where'd they get the explosives?
Yuvayı patlatmaya gitti.
Well, I... Look, I stole them from Rais.
Patlayıcıyı nereden buldular? Rise'den mi çaldım?
Christ!
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
Ben yakınım.
You damn well better. You save him, you hear me? You save him so I can kick his fucking ass!
Kurtaracağım onu.
Does Jade know about this?
No, she doesn't.
For God's sake, don't tell her.
Jade biliyor mu bunu?
She'll go out looking for him, and I don't need her getting herself killed too. God damn it!
Ah, kaçtı herif ya. Şu safe house'u çalıştırayım mı madem buraya kadar geldim? Hemen burnumun dibinde safe house varmış. Çalıştırmadan gitmek olmaz. Hop. Hadi abi tak, tak sigortanı. Hemen kurtarmaya gitmek lazım abileri ama skillimi dağıtmak da istiyorum. Skiller, skiller, skill, skiller. Shield Mastery. Ha, shield yapmayı ve kullanmayı şey yap. Ölüleri kullanarak kendini nasıl kamufle edeceğini öğren. Vay. Elemental Throwing Stars. Bu da iyi. Elemental Throwing Stars iyi ya. Bunu yapayım. Ee, böylece ninja yıldızlarınız patlayıcılı matlayıcılı oluyor. Bakalım. fifteen Premium Throwing Stars. Blueprints. Bolter Poison. <clears throat> Herhalde bunu şeyle e, insanlara karşı kullanmak çok çok e, etkili olacaktır. Burning, Exploding Frozen Star. Hepsi için Blade lazım. Şu yolun üstünde her ne oluyorsa rahimlere. Ha, şu runner dostlarımızı bir atalım.
Güzel hareket değil miydi be arkadaş? Şimdi overpass'e çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Yoksa ta yo şuralardan daha rahat çıkılıyor gibi gözüküyor. Etraftan beklenmedik yerlerden blueprint çıkması da güzel değil mi ya? Bence güzel. Aha, yakalandı. Güzel. Bir tane daha şey aldık. Agility adlı skillimizi. Neyi katalım? Drop kick does more damage. Leg breaker. Aa, kayarsanız şey yapıyor. Light drop. Backlash. Hmm, koşarken arkaya şey atabiliyor. Leg breaker daha şey geldi bana ya. Hatta hemen deneyelim. Rahim neredesin Rahim? En zor bulunan şeylerden birisi de bu ip. <laughs> Derken <laughs> ikinci bir ip çıktı.
Rahim, where the hell are you? Brecken, it's me. I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
Omar'ın cesedini buldum ama Rahim'i bulamadım.
Any idea where he'd go?
Nereye gitti hakkında bir fikrin var mı?
I told him to hide in the train yard.
Tren istasyonuna saklan demiştim.
You find him, you hear me? That little bastard better be alive.
Anam. Kesin ölmüştüm ha oradan düşsem.
Ha, hiç sanmıyorum atlayabileceğimi ama. Wow! Oy, çok iyi ya. Oyun parkurcu gibi hissettiriyor kendinizi hakikaten. Heh, Rahim'i bulduk galiba ya.
That's right! Keep coming, you motherfuckers! I'll send you all to hell!
Çarpılan birinden siz de çarpılıyorsunuz galiba ya. Öldüğünü düşünüyorum. Evet, hasar alıyorsun direkt. Ne iğrenç bir şeysin lan sen. Başka da bir şey çıkmadı.
Rahim!
Crane, I didn't think I'd make it, so I armed the bombs. They'll blow in less than five minutes.
Oh shit, kid, you're bleeding.
Huh? Oh, I, I cut myself. It, it's nothing. Fuck.
Kendimi kestim herhalde
Plant the bombs.
All right, don't move.
falan diyor da yemiyoruz tabii.
You got it? I'll, I'll be right back.
Çok zombi filmi izledik. Hemen geleceğim. Üç buçuk dakika mı kaldı?
Rahim, can you hear me? Where the fuck am I going with these things?
There's a sewer entrance here in the terminal, near the west wall. Use that tunnel. It'll take you straight to the hive.
West dediğine göre şu tarafta. Ha yok, ters de taraftaymış. Dayı aman ne yapıyoruz? Rahim'i kurtarabilir miyiz acaba ya? İki buçuk dakika çok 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 dar bir zaman.
Okay, I'm back on the surface.
See that big-ass culvert over to your right? Head through it. Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above. You need, you need to put the bomb on one of the big support columns.
Nereden gidiş? Heh.
Okay, first one set.
Okay. Pay attention. Find some stairs. And get to the next floor up. You're looking for another column.
Merdiven bul.
Like the first one.
Güzel kaçtık. O artık takip edemez diye tahmin ediyorum.
All right, got it.
Abo, teşekkür ederim ama. Yolu açtın bana.
Great. Now get your ass out of there.
Ohoy, ohoy, ohoy.
Hey, Rahim! It worked, man! Hey, your plan worked, kid!
Ohoy.
Rahim? Hey, do you copy?
Rahime ne oldu? Bunu hepimiz biliyoruz aslında. Aha, çok eğlenceliyimdir ben partilerde. Şimdi bundan sonra volatile yok mu? Ne bir bu şimdi bulunduğum yerden nasıl çıkacağım? Burası kapanmış. Aa, her kaydığımda otuz otuz puan veriyor. Feneri açtım ama bir boka yaramıyor. Ayıp, pardon. Hı? Ulan kafanı çıkarsana merdiven tutmaya çabalayacağını. Antizin olmayacağı için elimizde rahim, rahimi de veremeyiz.
Oh, come on. Rahim! Hey, it's me, kid. I did it! Oh, God. Oh, Rahim! Oh, you should have seen it. Oh, God. The whole damn building came down.
Görmen lazım. Bütün bina aşağı.
Oh, shit! No, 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 Raheem, stop! Raheem, it's me!
Rahim dur.
It's me, kid, it's Crane! Oh, Jesus! Rahim, stop! Oh, oh.
That's a fucking bite wound. You goddamn stupid fucking kid! Oh God. Jade. Uh.
Jade kafanı kıracak senin, görürsün.
Crane, do you copy? What's going on?
Brecken.
Rahim.
Rahim. Rahim's dead.
Fuck. Get back here. And don't say a word to Jade.
Jade'e hiçbir şey de söyleme diyor.
Not yet.
Allah'ım, Jade bizim ağzımıza sıçmaz mı? Sanırım. Ama bizim suçumuzu kendisi yaptı.
Rahim's dead.
Yani Rahim'in hatası.
He lied to me about that bite because he wanted me to blow up that fucking building. I don't know what the hell I'm gonna tell Jade.
Bir sonraki bölümde e, devam edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.